Geçen hafta bildiğiniz üzere dört zincir marketteki beş ürünü kıyasladığım bir video hazırlamıştım. Ve o videoda Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri marketlerini de bir sonraki videomda e, sizlere sunacağımdan bahsetmiştim. Geçen haftaki videomda bahsettiğim üzere bu marketlerden birine bir ziyarette bulundum. Ve orada geçen hafta çektiğim videodaki beş ürünün fiyatları dahil olmak üzere temel gıda ürünleri üzerine e, küçük bir e, çalışma yaptım. Oradaki fiyatları sizlere sundum. Bu bahsettiğim beş ürün ve e, ekstra temel gıda ürünlerinin fiyatlarını çektiğim o kısa gezintiyi sizlere sunmak istiyorum.
Dış görünüş itibariyle bence albenisi yüksek bir market. Evet, salça fiyatları kilosu sekiz seksen altı. Cam kavanozda değil gördüğünüz gibi. Makarna çeşitleri iki yetmiş beş. Her çeşidi var. Ee, geçen haftaki videoda kıyasladığımız ürünlerden biriydi gördüğünüz gibi. Fiyonk makarnadır. Birçok e, çeşitte var. Keskinoğlu'nun yumurtası var. Adet itibariyle yetmiş dokuz kuruşa geliyor. Peynirin kilosu kırk dokuz doksan iki. Beyaz peynir. Ee, elma üç kırk beşti. Çok güzel bir indirim vardı. Biber çeşitleri bu şekilde. E, işte sivri biber sekiz doksan beş. E, gene aynı şekilde sekiz doksan beş. Salatalık dört doksan. Mandalina'nın fiyatı çok iyi, üç yirmi beş. E, patlıcan kilo fiyatı dört buçuk lira. E, dolmalık biber sekiz doksan beş. Limonda çok güzel bir indirim vardı. üç doksan beşti kilosu. E, havuç dört yirmi beş. E, kıvırcık altı yetmiş beş. Enes marka tereyağı kırk lira, kooperatif, kooperatife ait kaşar elli beş lira. E, çay, organik çay yirmi yedi liraydı. Toz şeker kilosu beş yetmişti. E, filiz çay on sekiz liraydı kilo itibariyle. E, un kilosu dört liraya geliyordu. iki kiloluk olarak satılıyor. E, fındık kreması yirmi bir lira elli kuruştu. E, süt beş doksan beş Torku'ya ait ama. Geleneksel reçeller kayısı, çilek gibi altı kırk beşti. Fındık ezmesi ki bence çok güzel otuz beş lira. E, ayçiçek yağı da on beş lira on kuruştu bu şekilde pet şişelerde. Bulgurun kilosu beş lira on beş kuruştu. E, mercimek on dört liraydı gördüğünüz gibi kırmızı mercimeğin kilosu. Nohutun kilosu on lira yetmiş beş kuruşa geliyor. Fasulyenin kilosu ise on dört buçuk liraya geliyor. Bitki çayları ayrıca ilgimi çekti. altı doksandı. Hindi ürünleri vardı yedi doksan ve sekiz doksan şeklinde. Farklı içecekler vardı. Kuşburnu ve kızılcık şerbeti diyebileceğim. Erişte çeşitleri ise havuçlu, ıspanaklı, pancarlı ve siyez erişte olarak on bir lira yirmi beş kuruş şeklinde farklı ürünlerdi.
Butik, sevimli e, ve temel ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz güzel bir market. Şimdi bu marketin, e, bu kooperatifin başkanının ya da müdürünün tam olarak nasıl hitap edildiğini bilmiyorum. Bazı açıklamalarını okumuştum. E, rakiplerimiz otuz senelik tecrübeyle bu işi yapıyorlar. Biz daha yeni yeni piyasaya giriyoruz demiş. Bir nevi doğru söylemiş. Belki fiyatlar çok ucuz ve rekabetçi değil.
Ama zaman içerisinde marketler yaygınlaştıkça, tedarik işleri kolaylaştıkça, burada tabii ki tecrübe arttıkça bu marketlerin piyasada bir nevi bir regülatör görevi göreceğine inanıyorum. Çünkü gerçekten bu tecrübesizlikle bile güzel bir iş çıkarılıyor. Marketler çok temiz, ürünler çok güzel, temel ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz ürünler ve biraz da tabii ürünün kalitesi de bu noktada önemli. Yani her şey fiyat değil. Size bir peynir sunuluyorsa bu peynirin bütün kimyasıyla oynanıp on liraya satılsa ne olacak? Önemli olan gerçekten kaliteyi ucuza satabilmek. Bu anlamda en azından benim içim rahat olur. Buradan alacağım gıda malzemelerini içim rahat bir şekilde kullanabilirim. Burada benim dikkatimi çeken bu oldu. Fiyatlar rekabetçi olmasa da ürünlerin kaliteli olduğundan şüphem yok. Tabii zaman içerisinde de bu kurumun başındaki kişinin bahsettiği gibi fiyatların da daha rekabetçi hale geleceğine ben şahsen inanıyorum. Video ile ilgili de bir açıklama yapmak gerekirse çok fazla e, detaylı olarak uzun uzun on beş yirmi dakikaya yayacağım bir video çekmedim. Market dediğim gibi çok çok büyük bir market değil zaten. E, belli ürünleri olan bir market. beş ürünü çektim geçen hafta kıyasladım. Artı diğer temel gıda ürünlerini çektim. Birkaç tane de gözüme çarpan böyle farklı ürünleri sizlere sundum. Bu videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.